Evet değerli müşterilerimiz, bugün sizlere yatırım için kaçırılmayacak bir fırsattır burası. Gerçekten çok uygun rakam. 33.000 metrekare burası, 3.000 metre burası. Toplam 36.000 metrekare bir tarlamızın içerisine geldik. Bugün tarla ama 1 bölü 50 binlik, 1 bölü 10 binlik projeler burası. Proje kapsamında. Çünkü hemen 3 kilometre ileride İMES Organize Sanayi inşaatına başladı. Burası da depolama alanı olarak kullanacak. Zaten mevcut Marmara Birlik'tir bakın orası. Marmara Birlik var. Burada depolama zaten şu an depolama ve fabrika alanları zaten mevcutta var. Aynı içerideki aynı derinlikte olan yerlerde. Burası Bandırma'nın Edincik mahallesine bağlı. 36 dönüm tarlamız. Kadastro yolumuz mevcut. Kadastro yolumuz var. Şu an gördüğünüz gibi buğday ekiliyor. Bandırma ana yolundan, Bandırma Çanakkale ana yolundan kuş uçumu 250 metre. Normal ben girdiğim yoldan buraya gelmem tam 450 metre tuttu. Aynı bölgedeki tarlaların dönüm fiyatları şu an 200-250 bin TL bandında. Bizim yerimiz tabii o fiyatlara olmayacak. Çok uygun bir fiyat olacak.
Kısmet olursa. Güzel bir yer. Dümdüz bir arazi. Hiç harfiyat yok. Meyvacılık yapmak isteyen zaten yapabilir ama gerek de yok zaten. Devam edecek böyle uygulama geldiği an itibariyle burası ticari imarlı bir alan olacaktır. O kesin. Burası nasıl anlatayım size? Burada anlatılacak bir şey de yok. Söylemesi gerekenleri zaten hepsini söyledim. Yarın öbür gün ticari imar girer. Çanakkale asfaltından 250 metre içeride hemen şu alan. Bakın ben alayım ya şunu. Şu rüzgar güllerini görüyorsunuz bakın burada. Bu rüzgar güllerinin alt tarafı denizdir. Edincik bölgesi. Şurası bir çiftlik. Ondan sonra şöyle döneyim. Bakın burası Edincik'teki çiftlikler, yapılar. Şöyle deneyeyim. Bakın şurası parmağımla göstereceğim bölge. Şurası Marmara Birliği'nin depolama ve zeytin alanları. Aynen bizim şu an tarlamızın bulunduğu kadar derinlikte içeride görüyorsunuz depolama alanı var. Şurada yan tarafta bir şey daha göreceksiniz. Şurası. Biraz sonra drone'dan daha rahat göreceksiniz bunların hepsini. Orası da Bandırma'nın hobi evleri diye yaptırdığı bir alan. Yaklaşık 100 dönümü içerisinde tahmin ediyorum 200'ün üstünde ev var orada. Hobi bahçeleri. Bandırma Belediyesi'nin yaptığı bir hobi bahçesi evi projesi. Başka dediğim gibi bu bölgede zaten görüyorsunuz burayı. Tamamı müthiş yerler. Harika. Hemen çiftliğin yanında deniz havası, ticari imar, dümdüz de bir arazi. Şöyle bir içine kadar gireyim. Şöyle bakın şu siyah toprak, yani sürülmüş toprak. Burası sürülmüş toprak. Şuradaki gördüğünüz direkt dahil, direkten sonrası da komple bizim tarlamızın içerisi. Böyle gidelim. Burası tamamı bizim tarlanın içi. Dümdüz bir alan. Hiç meyil yok. Gayet güzel bir yer. Harika bir toprak. Toprak olarak da çok güzel bir yer ama dediğim gibi zaten hani buradaki tarlanın dönüm fiyatları artık tarımda kullanılacak paralarda, fiyatlarda değil. Yani tarım yapmak isteyen adam buradan bu paralara tarla alır. Tabii keyfi bilir ama yatırım için müthiş bir yer. Harika bir arazi. Allah inşallah bize satmak nasip eder. Nasip eder. Güzel bir yer. Drone çekimimize de başladık zaten bu arada. Ekibim sağ olsun drone çekimine başladı. Şöyle tekrar size göstereyim.
Dediğim gibi bu yerler harika. Bandırma ile arası buranın yaklaşık 11 kilometre. Bandırma ile arası. Edincik'ten zaten bütün hemen şu binaların hemen olduğu yer zaten Edincik. Şurası Edincik. Bakın bu tırları falan görüyorsunuz. Burası Çanakkale yolu. Bakın şu arabalar Çanakkale yolundan geçiyor. Böyle işlek bir caddeyle arası 250 metre. Zaten caddeyi görüyoruz. Güzel bir yer, güzel bir yatırım. İnşallah dediğim gibi satmak bize nasip olur. Daha ileride görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Sağ olun, var olun. Teşekkürler.